Hepinize merhaba arkadaşlar. İlk defa I Will Not Save the Blind. Oha lan. Tek de söyledim. Hadi bakalım hızlıca başlayalım. Buradan yeni modlarımız var. Ben bunu bayağı önceden aldım ama yani fazla şu hayvan gibi de oynamıyorum. Yani birkaç tane uçak yaptım, onları göstereyim. Bugün yepyeni bir uçak yapacağız. Ejderha. Yükledim. Ha, bakın bu böyle. Yani ben Alas yapı kapışması yaparken ortaya bu çıktı, anlamadım. Ondan sonra görüntü uçak. Ben bununla iyi iniş yapıyorum yani inişleri iyi. Hız. Ben hızım diyor bu. Arka arka bir sürü şey işte. Bu yani o kadar hızlı gitmiyordu bu. Roket. Şöyle bak roket, böyle bak uçak. Gene roket. Ben bunu daha da uzatmayı düşünüyordum ama zıra abi. Ben buna e, e, şu çok kaliteliye bakın. Hadi gelin uçuralım. Hadi bakalım. A, çan çin çon. Hit çon çon. Uga muga. Ben bunu normalde konsolda oynuyordum. Böyle de güzelmiş lan. F ile indiriyorum. Tamam. Oo. Bu arada bunlar zaten bunlarla yürümek, yani gitmek çok zor. Yani zor, gerçekten de zor. Ee, ama en kolayı aralarından. Nerede ya? Bilmiyorum, görmedim. Fark etmedim. Ve arkadaşlar sizinle birlikte çok yepyeni bir uçak yapacağız. Ve böyle böyle uçaklar olur ya, böyle savaş uçağı. Onun için yepyeni bir uçak yapacağız. Bu olur mu lan? Bu mu bu mu? Dur şöyle ekleyeyim. Ya hangisi ya? Bu mu? Yoksa bu mu? Bence bu. Bence bu daha iyi. Tamamdır. Savaş uçağı yapıyoruz. Ben hız yardım alacağım. Çünkü nasıl yapacağımı bilmiyorum. Şöyle, şöyle hop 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 hop. Ya da aklıma bir şey geldi. Hop, onu yere yapmayacağız. Şimdi Steam'in kendi sayfasından. Dur lan. Ha tamam. Böyle yepyeni şeyler yapıyorlar adamlar. Bu ne lan? Neyse. Böyle şeyler geldi. Hop. Yani bunları yapamayacağım. O kadar beyin yetmez bana. Ee, ama bir tanesini yapacağım. Aha. Gel. Drone. Drone yapma. Oha. Tam Çok güzel şeyler var. Nasıl yapmışlar? Abi ben ilk şeyi merak... Ana. Ender Dragon. Oha. Çok güzel. Ben de yapacağım. Hı, çok heveslendim. <laughs> Nasıl yapacağım? Şunu koyuyordu. Hafiften bir uzatıyordu. Şuraya beyazla şey yapacağız. What? Bu kötü. Bu çok daha kötü. Güzel böyle. Bu galiba evet. Bu çift taraflı yapayım. Bitti. Şöyleyiz. Ee, arkayı biraz küçültüyorduk galiba. Evet, tamam. Bir blok ekleyeceğiz arkaya. Şunu gel. Şöyle içeri. Bu sağ sol diye. Kısalttım, kısalttım. Biraz şey yaptım. Sonra şöyle yaptım. Pardon, bu yanlış oldu. Şöyle yaptım. Galiba oldu. Ya, tam bilmiyorum zaten uçağın, uçağın arkasını ya. Yapamayacağım. Ee, şey. Şöyle, normal uçağı zaten doğru düzgün konulmuyor. A. Ee, küçük. Gayet iyiymiş. Aha. Ya uçağın nasıl oldu? İyi oldu. İyi oldu. Dur be. Ben şunu renk olarak neymiş lan? Kare şey işte. Ha, o şeyi zaten oradan yapmışlar. Gayet güzel. Ama beyaz oldu ya. Siyah nasıl yap? Renk nasıl değiştiriyorduk? Kanat, kanat, kanat. Kanat neydi ya? Kanat, kanat. Hmm, neyi kullanıyordu ya? Arkadaşlar durun ben iki dakika bir jet. Ee, ben F on altı yapmayı planlıyorum. F on altıya bakacağım. Şuradan Google'dan F on altı bakıyorum. F on altı kaç milyonluk? Dur bakayım. Arka bakış açısı falan yok mu? D R S. Hızı neymiş hızı? Hızı neymiş? Bomba gibi bir şey kullanıyor. O da sadece bu.
Yani demek ki ben şöyle yapacağım. Şunları şöyle koyacağım. Ehehe. Çok güzel oldu. Üstüne de şöyle yaptık. Bir şey söyleyeceğim. Bu normal jet mi? Normal motor ve bu da büyük motor. Garip bir şey yaptım. Nasıl? Yeah. Şaka, şunu eklemeyeceğim. Dur, şunu kaydedeyim. on altı. Kaydettim artık. Şurada F on altı. Tamam, bunu yaptık. Dur uçurayım, uçurayım, uçurayım dur. Sen git, istemiyorum seni. What? Tekerleği yok, tekerleği eklemedik. Neyse, yerden de kalka bu. Kalka. Oho. Ağaca gir. Bir şey demeyeceğim. Yok, bu değil. Bu bu. Shift. Aman Allah. Sana bakalım, tamam. Seni silelim. Bunu yıklayalım. Bu daha iyidir la. Bir şey söyleyeyim mi? Tam kalkmalık. Woohoo. Normal bu uçak o kadar hızlı, o kadar hızlı gidemez. Yani böyle gidersek yani bence de ben olsam ben bence ben de kopardım. Hoppa. Hop. İndirebileceği e, tekrar çarptım. Dur neyse, sen şarjı takalım geri. Uuu. Bekle, telefon düşüyorum. İçeride bir şarkıdan sonra geliyorum. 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 Habibi. Oh! Base'ime gel. Uçak yap. Şuradan seni silelim. Seni silelim. Şimdi tekrar Steam açıp ona bakmak var. O zaten açtı, tamam. Oha, yapılım aşı, aşı. Ne yapıyorsun? Nasılmış?
Tanıtıyor. Evet. Güzel. Oha. Güzel de. Cırt bence. Böyle şey yok mu? Drone, drone. Drone, drone. Drone. Nasıl yapıyor? Ha, şunu falan göster. Aa! Dikkatimi bu çekmedi de. Bu ne la? Nasıl bece... Oha. Adam bunu kaç saatte yapmıştır ya. Ne? Ee, ben galiba <laughs> hiçbirisini yapamayacağım. Ben kendi kendi en zor uçağımı yapacağım. Kendi bir uçağımı yapacağım. Kendi. Hop şöyle yapacağım. Şöyle. Dünyanın en komik şeyini yapıyorum. Bayağı ama bayağı uzayacak. Bunların hepsi böyle olacak. Ondan sonra şunlara gel, iç aç. Oyna. Şu an e, karton gibi oldu. Sonra kanatları ekle. Kanatları ekliyorum. E, şu kadar kanat yeter. Bir de şöyle bir şey koyayım. Oh. Büyük gibi gösteriyor ama büyük değil galiba. Gene büyük. Ühü, ühü, ühü. Ana, hepsini tıklayayım be. Anam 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 anam. Hadi bakalım gidecek mi yoksa direkt patlayacağız mı? Oha. Bu ne oğlum? Bu süzül ne? Oha. Dur şuna acil şey de koyalım. Şuna acil motor falan da koyalım. Motor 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 motor. Bir tane şu. Bir tane bu. Bir bu. Bir şu. Şöyle bir şey işte.
Dur şöyle ekliyorum. Hadi, hadi bakalım gidecek mi? Ve o bayağı ağır oldu ve bayağı kargo taşıyabilir. Tekerlek yok, sanki gidersin bir tane koysak yetecek. Hadi bakalım. Kaldırıyorum. Oha. Hayır. Kontrol vermek gerçekten zor. İmkansız gibi bir şey. De kuşum de. Olmadı olmadı, tekrar tekrar. Hayır. Bak alakasız bir yere gideceğim ve uçmaya çalışacağım. Az önce uçuyordun kendi kendine. Şimdi ne oldu? Bastırtmadı mı? Tutunacak yerin de yok. Aha kalkıyor. A Beceremediğim, beceremediğim hayvan. Arkadaşlar bunda yapılışını zaten gördüğünüz. Bunu da drift atmak için kullanırsınız. Çarparsanız El Fatih oluyorsunuz ve ucu ucuna çarpmıyorsunuz büyük ihtimalle ama e, bu çarpışta çarpacağız. Yok lan. Hoppa. Şunu eğer arkadaşlar şunu kaldırabilirseniz bana söyleyin, gerçekten çok zor. Tekrar tekrar tekrar. Bak ilk başta kalkıyor gibi. Dur dur dur. To base, to base. Spamladı mı? Onun yerine bak. İyi izleyin arkadaşlar, nasıl buluyorum. Bir sürü motor koyuyorum. Bir sürü birbirinden farklı. Bak arkadaşlar bu yeni gelen motor. Çalıştırdığında nasıl olacak onu hiç görmedim. Bu nasıl bir şey? Şöyle şöyle tamamdır. iki yüz kilo. iki yüz ton. Sıkıştık. Yaşıyoruz. Yaşıyor. Küçücük duba koskocaman uçağı patlattı ya. Sıkışıyor ilk başta. Oha lan. Arkadaşlar şuna bakın. İki şey var. Aa tekrar tekrar.
Iı, nasıl yapacağız? Daha baştayız. <laughs> Deney başarısız. Şuraya eğer edit yetiyorsa koyalım. Acaba biz şunu azıcık kısalt, kısaltsak mı? Bak şunu gelelim hafif yukarıda. Hafif garip baksın. Hayır. Şöyle baksın. Bu iyi. Evet. Bu ve bağlanan kısım ee, çok alakasız bir yer. Ama dur be. Şöyle durdurayım. Ha. Oldu. Bak. Ay, animasyon. Bir şey söyleyeyim bak arkadaşlar. Bu kalksın var ya. Ben ne demeyeceğim. Gerçekten. Kanalı satacağım. Yok satmayacağım. Vazgeçtim. Oha. Oha. Çok güzel oldu. İyi ki, iyi ki vazgeçmişim ben sözümden. Arkadaşlar bunu yapabilirsiniz. Çok güzel. Biraz baş döndürüyor. Dur bir inişi nasılmış merak ettim. İnişi e, tam tersi bir şekilde iniyor. Şu an bunu ben mucize diye kaydedeceğim arkadaşlar. Bir türlü düşemedim ya. Daha iki yüz metreden önce düşüyoruz. Oha biz düşeceğiz de diyeceğim de zaten biz evlere çarpmaya başladık bile. Aa, yeter. Aa, harbi harbi çözüm buluyorum. Bakalım şöyle bakalım. Bakın uçak geliyor. Hop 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 hop. Aha indim. Yere mi düşeceğim? Hala altmış sekiz yetmiş metre falan var. Ucu sayıyor. Ee, çok garip bir şekilde durdum. Kalkmak istediğimde de istediğim gibi kalkıyorum ama dönüyor. Neyse Beyze git, Beyze Beyze. Ee, hadi bakalım şu anda mucize diye. Arkadaşlar. Dur be.
Arkadaşlar Allah bir tane troll yapayım mı? Nasıl? Ne dersiniz? Çok güzel oldu lan. Anam. Anam. Ne oldu? Şunu da uçur. Bunu da uçur. Bu nasıl uçacak? Beygir geç geçmiyor. Oha yetiyor. Düştü. Oho kafası kalkıyor. Oho. Dur lan. Kafası kalkıyor. Yerden temas kalkmıyor ama. Dönen X. Hoppa gitti. Neyse ben bunu da kaydedeceğim. Yanlışlıkla çok fazla şey yapıyoruz. Dur lan. Hmm. Dur şunu sadece. Bitti. Birbirinden daha farklı şeyler yapıyoruz. Dur lan. Oh babo. Neyse bozuldu bozuldu, her şey sil. Her şey sil. Oh. Dünya varmış. Sildim. Oha. Ve yanınızda ye, yepyeni bir baş. İçeriden çok garip görünüyor. Ve buna bir şey ekliyorum. Bunu koydum. En küçük uçağı yapacağım. Bu e, <coughs> bir şey söyleyeyim mi? Bir tane <coughs> bir tane şey bile uçaktan daha büyük ya. Bak bu bile yeter. Bakın iyi izleyin. Nasıl? Ha, tamam. Arkadaşlar o nasıl bir kalkış? Garip oldu. Yanlış oldu yanlış. Ay ay ay. Hop. Hop. Şimdi ben tersim. Pardon pardon dur. Ters yetki versin diye şunları ayarlıyoruz. Ayarlar. Evet tamamdır. Aman dur. Ters veriyor. Hemen. Ayarlar. Tamam, büyük ihtimalle artık geriden verecek.
Oha, uçuyoruz. Tamam lan. Ana. Arkadaşlar. Kaldık maalesef. Dünyanın en küçük uçağı. Callik. Arkadaşlar bekle. Geldim. Koltukla geldim. Hadi bakalım şunla en küçük. Şunu şey yaptım. Ha. Dünyanın en küçük İçine ne girer biliyor musunuz? İçine bir tane bir tane küçük bir asker girer, o kadar bitti. Yani uçacağız. Arkadaşlar fazla hızlanmayacağım. Bu, bu motor gerçekten güçlü. Lan daha gitmeyeyim mi? Git. Oha, gitmediğim halde de şey diyor ya. Oho. Gene de şey yapayım dur ben. Habibi. Habibi be be be. Çok hızlı altı yüzde girdik. O zaman bu video buraya kadardı. Görüşürüz. Arkadaşlar bir şey fark ettiniz mi? Bugün evet diye girmedim. Unuttum. <laughs> Çok boş yapmayayım. Bu neymiş lan? Aa! Zaman dondu. Aa! Kuşa dondu. Neyse o zaman. Em, neye tıklamıştım ben? Yes, menu. O zaman herkese görüşürüz. Ee, bye bye. O uçağı. Ay. Pardon.